İrsaliye basımında form tasarımı yaparken veri tabanı ile ilgili alanların görünememesi ile ilgili sorun yaşanabilir bazı durumlarda. Şimdi bu videoda o sorun nasıl çözüleceğine bakacağız. Bir tane irsaliye girelim. Herhangi bir deneme irsaliye olsun. Kaydedelim. Yazdıralım. Görüldüğü gibi şu an bir form yok sistemde tanımlı. Yeniden bir form açacağım. Tanımlar, form tanımlamada irsaliye formunu seçiyoruz form tipine. Yeni deyip bir isim verelim formumuza ve kaydedelim. Sonra üzerinde tıklayıp tasarlaya girelim. Default irsaliye formumuz ekrana geldi. Bunun üzerinde ön izleme yap dersem böyle bir hata alabilirim. Veya alanları tıkladığımda yine aynı hatayı alabilirim. Bu hatayı gidermek için veri tabanı ayarı yapmamız gerekir. Veri tabanı ayarı yapmak için tasarım programının sayfamızdan yüklenmesi gerekir. Bunun için tilasoft.com'a giriyoruz. Destek merkezinde aşağı doğru inip gerekli dosyaları tıklıyoruz. Burada harici fatura tasarım için gerekli program 2.9 sürümünü yükleyeceğim. Sizin program hangi sürümü yüklediğini nasıl öğreniriz? Onu da programın içinde hakkındayı tıklarsak burada sürüm bilgisi yer almaktadır. Buna göre ilgili sürüm yüklenmesi gerekir. Biz 2.9'u yükleyelim. Gelen kutulara onaylayıp direkt kurulumu gerçekleştirelim. Program kurulduktan sonra yine tasarıma girelim. Burada veri tabanı ayarına girip gördüğünüz gibi giriyor artık. Veri tabanı bağlantılarını tıklayalım. Burada arayı tıklayıp şu anda tasarımın gördüğü veri tabanını görelim. 3 noktayı tıkladığımız zaman Yıldız nokta yıldız yapıp bütün veri tabanlarını burada görürüz. Direkt Tila'yı seçelim. Başka şirket yok zaten. Varsa kendi şirketimizi seçeceğiz. Tamam diyelim. Artık tasarımımız ekrana açılır. İstediğim alanlar tıkladığım zaman karşıma gelir. Buradan seçebilirim direkt. Artık tasarımımı direkt yapıp irsaliyeden basabilirim. Evet. Yeni bir irsaliye tasarımı açmak bu şekilde oluyor.